Herkese selam gençler, ben Koray. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta starr hediyelerinden nasıl efsanevi karakter çıkarılır bugün sizlere onu anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki artık kutular oyundan kalkmıştı. Kutulardan sonra Brawl Pass sezonuna geçmiştik. Brawl Pass sezonundan sonra da artık bizlere starr hediyeleri geldi. Starr hediyelerinden karakter çıkarabiliyoruz. Bir anda çok eskilere gittim. Neyse, starr hediyelerimizden arkadaşlar nasıl efsanevi çıkarırız? Efsaneviden de nasıl efsanevi karakter çıkarırız? Önemli olan bu, şu an bizim konumuz bu. Şimdi genelde ben oyuna girdiğimde hesabımı merak edenler oluyor. Yorumlarda hesabımda ne var ne yok göremedik diyenler oluyordu. Onun için hesabımı şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş iniyorum. Siz zaten görürsünüz. Kostümlerim falan da var. Kostümlerimiz de bayağı çoğaldı. Şöyle arkadaşlar ben yavaş yavaş iniyorum. Sizler bakıp görebilirsiniz buradan. Yani benim karakterimde şu an, ya benim hesabımda 57 tane karakter var. Çok az, yani bana az geliyor. Bilmiyorum size nasıl. Efsanevi eksiğim de var. Hem de bayağı bir var. Şu an herkesin gözdesi sanırım Chester olmuş ve Kit olmuş. Chester ve Kit. Milletin hani gözdesiymiş şu anda. Bilmiyorum ne yapacağız. Onun dışında arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Siz elmasları ne yapıyorsunuz? Yani elmasları karakter açmak için mi kullanıyorsunuz? Ben <laughs> daha biraz önce, biraz önce değil aslında. Birkaç zaman önce karakter açmak için kullandım. Sizler ne yapıyorsunuz? Hani yorumlarda lütfen yazarsanız sevinirim. Onun dışında arkadaşlar Brawl Pass sezonunda da 41. yerdeyim. Hesabım bu şekilde yani. Hazır Brawl Pass'e de girmişken arkadaşlar sizlerden bir kişiye ben Brawl Pass almak istiyorum arkadaşlar. Brawl Plus değil arkadaşlar, kesinlikle Brawl Pass alacağım. Bir kişiye aranızdan Brawl Pass hediye etmek istiyorum arkadaşlar. Bu çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Kanala abone olmak, videoyu beğenmek ve yorumlara arkadaşlar çekilişe katılıyorum yazmak. Tamamı bu kadar arkadaşlar. Bunu yaparsanız arkadaşlar çekilişe katılmış oluyorsunuz. Yorumlara bir de çekilişe katıldıktan sonra isterseniz Instagram adresinizde size ulaşabileceğim bir adres bırakabilirsiniz. Lütfen telefon numarası bırakmayın arkadaşlar. Bu sizden çok büyük ricamdır. Başkaları arar, hesabınızı ister veya başka şeyler yapabilir. O sebepten sadece Instagram hesabı, ben size ulaşırım zaten. Şimdi gelelim taktiğimize. Arkadaşlar yapmamız gereken şey şu. Bizim toplamda Brawl Pass sezonunda 10 tane starr hediyesi biriktirmek. Yani şöyle anlatayım size. Mesela yeni başladınız. Bunu yeni hesap açıp da yapamazsınız. Çünkü 10.000 kupa gerekiyor. Hatta en baştan başlayalım. Sizlerin arkadaşlar 7000 ila 10.000 kupa arasında bir kupaya sahip olmanız gerekiyor. Ben şu an 19.000 kupayım. Ben de olmayacaktır büyük ihtimal. Sizlerin hani böyle 20. kademeye kadar gelip hiçbir starr hediyesini açmaması gerekiyor. Veya işte 30-40'a kadar gelip toplamda 10 tane starr hediyesi biriktirip açmaması gerekiyor. Bunu açmadıktan sonra, biriktirdikten sonra dükkan kısmına geldiğinizde arkadaşlar, buradan arkadaşlar pardon, içerik üreticisi destek kısmına buraya arkadaşlar star yazıyorsunuz 2R ile, büyük harflerle yazıyorsunuz bu arada. Star 2R ile efsanevi yazıyorsunuz.
Kodu gir diyorsunuz. Sonra çıkıyorsunuz arkadaşlar buradan ve 10 tane biriktirmiş olduğunuz haliyle bir maç atacaksınız arkadaşlar. Bir tane istediğiniz karakter olabilir. Ben bir tane karakter seçeyim buradan. Sizler için Daryl'ı seçtim. Hani biraz da kupası yüksek, biraz heyecan olsun, botlar gelmesin diye. İyi oynayabilir miyim bilmiyorum. Bu arada oyna kısmındaki star hediyeleri hariç arkadaşlar. Onlar bir işimize yaramıyor. Haberiniz olsun. Yani sadece PES kısmındakiler geçerli olmak üzere bu. Buradan hemen kutularımızı alalım. Millet neler yapıyor onları da biraz gözetlememiz lazım aslında. Bunun aksesuarı ne işe yarıyordu ya? Şunu şöyle alalım şuradan. Yani iyi başladık bence. Şu eleman gerçek olan. Bu değil mi lan? Sen şimdi buradan geleceksin büyük ihtimal. İkiniz de alırsam çok güzel olur. Aldım. Ben birini aldım da. Ya tamam, sorun değil arkadaşlar. İkinci, üçüncülük falan sorun değil. Önemli olan bizim kupa artışı sağlamamızdı. Gördüğünüz gibi o bayağı da görev varmış. Tamam, ben bunları bitiririm. <laughs> Daha sonrasında arkadaşlar sıra sıra gelip buradan açmaya başlıyorsunuz star hediyelerinizi. Yani herhangi bir sıra farkı yapmanız da önemli değil. Normal düz açın işte. Böyle yapabilirsiniz. Onun dışında bakın ben burada bir sürü arkadaşlık istekler var. Bunların hepsini arkadaşlar reddediyorum. Sizler arkadaşlar sahip olduğum ID burada, benim arkadaşlık kodum burada. Lütfen beni ekleyin, beraber oynayalım. Hatta ben bir kulüp kurmayı düşünüyorum. Bu kulüpte arkadaşlar sizlerle birlikte hani bu mega kumbara mevzuları var ya, beraber mega kumbara kasalım istiyorum. Yani bomboş klanlar, bomboş kulüpler var. <laughs> Onlarla yapamıyoruz. Lütfen arkadaşlar hani kulüp kuracağım. Buradan eklediğim direkt 20 arkadaşla beraber arkadaşlar sizlerle kulüp kuracağım. Buradan çıkaracağım kişiler de var zaten. Beni ekleyebilirsiniz kısacası. Efsanevi karakteriniz de şimdiden hayırlı olsun. Çekilişe katılmayı da unutmayın. Brawl Pass benim sizlere hediyem olacak. Daha fazla video için arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.